Adamdan Barkın Bayoğlu. Ee, iki sorum var. Bir tanesi müthiş, müthiş istatistikler çıkardınız. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel. Fakat acaba hazır burada ekonomistlerimiz de buradayken, ekonomicilerimiz, iktisatçılarımız, acaba otomotiv sektöründe otomobil kısmının nasıl gittiğini de aynı şekilde inceliyor muyuz? Bir motosiklet üreticisi olarak. Bir de bu kadar büyük satış rakamları hedefliyorsak acaba Hero yarın öbür gün Türkiye'de bir motosiklet eğitim merkezi, kendi motosiklet eğitim merkezini, kurumsal eğitim merkezini kurmayı planlıyor mu?
Harika. Ben otomotivle ilgili başlayayım. Ben sadece ancak ee, bir kullanıcı kadar, yani standartlar kadar incelediğimi söyleyebilirim. Daha üzerine incelediğimi söyleyemem. İncelemiş olduğum şeyler, grafiklere baktığımda evet, Türkiye'deki iki bin on beş yılındaki otomotiv grafiği biraz daha iyi. Şimdi yıllarca motosiklet ve otomotiv satış grafikleri paralel yürüdü. Ama son iki yıldır otomotiv hafif, hafif şöyle çok hafifçe bir çıkış gösterirken motosiklet de çok hafif bir aşağı inme göstermeye başladı. Biraz şaşırmaya başladık. Neden? Ya son belki on beş yıldır otomotiv çıkıyorsa motor çıkardı ki ben doğru öyle hatırlıyorum, bilmiyorum doğru mu hatırlıyorum. Otomotiv inmeye başladığı zaman biz de biraz inmeye başlardık. Şimdi ayrılmaya başladı yollarımız. Galiba öyle görünüyor. Ama bu ayrılış e, biraz bizim çok avantajımız gibi görünmüyor. Biz bunu tersine çeviririz çünkü e, şöyle bir gerçek de var. E, yakıt maliyeti arttığında, ulaşım maliyeti arttığında, e, trafik arttığında bu aracın daha çok satılıyor olması lazım. Daha çok kullanılıyor olması lazım. Burada iki tane önemli neden var. Bir, mevzuat nedenleri bence. Çünkü Türkiye'de motosiklet kullanmak isteyen kişi için çok lafını ettiğimiz şey, arabanın arabada olduğu gibi plaka masrafı vermek zorunda. Ö T V yüzde sekiz, K D V on sekiz. Bu aracın ithalat vergileri yaklaşık yüzde on, diğer mamullerde olduğu gibi. E bu araç her altı ayda bir motorlu taşıtlar vergisi veriyor. Şimdi dolayısıyla şu iş şuna geliyor, ses şuraya geliyor. Ee, sayın kamu çalışanları, bu motosikleti eğer bu ülkenin fayda değer ilişkisini gözetiyorsanız alım imkanlarını, vergi şartlar, şartlarını lütfen kolaylaştırın. Bu beklenen bir şey. Çünkü bu araç bu ülkenin e, milli gelirine cebinde tasarruf yaptıran bir alet. iki litre, yüz kilometre, iki buçuk litre. Bir otomobille yol aldığımız, e, yaptığımız görevi görebiliyor ise iki litre yakıt. iki litre. Toplam ağırlığı yüz kilo, yüz elli kilo.
Çevreye verdiği salınım arabanın onda biri. Hepsini topladığımızda, topladığımızda çok basit bir matematik hesabı çıkıyor ortaya. Bir otomobilin yaklaşık yüzde on on beşi maliyetleriyle bu arabanın görebileceği, görebileceği görevleri görebilen bir araç bu araç kabiliyetleri itibariyle. Ama maalesef mevzuattaki şartlarla otomotivinden, otomotive karşı yaptığı avantajlara karşı aynı avantajları alım imkanlarını da müşteriye şu an bu devlet sunamıyor henüz. Olmasını diliyoruz. Biraz daha iyileşmesini bekliyoruz. Çünkü Avrupa'da e, özellikle de uzak doğu ülkelerinde motosiklet binmek isteyen kişinin motosiklete ulaşım, e, ulaşımı yolunda önünde hiçbir engel yok. Şartlar çok kolay. Yaş on altıdan başlıyor. Kullanım şartlarında önce learner dediğimiz, yani önce acemi kullanıcı anlamında bir kolaylık gösteriliyor. Hatta ve hatta bazı ülkelerde yüz yirmi beş C C araca kadar, şurada gördüğümüz araçların bazılarını yine otomobil ehliyetiyle kullanıyor. Vergi yok. Özel Türkiye'de vergisi anlamında bir böyle bir vergi yok. Yani şartlar çok farklı. Tabii farklı farklı şeyler var. Ve Türkiye ile Türkiye'den başka motosikletin bu kadar yüklü vergi ödediği tek ülke var: İsrail. Sadece İsrail. Başka bir ülke bu kadar bu bölgemizde yok arkadaşlar. Motosiklet eğitim merkezine gelince e, bizim şiddetle ihtiyacını hissettiğimiz bir şey. Bir gerçek ki aramızda da birkaç defa bunun konusu geçti. Bizim tesislerimizin Nazilli'de olması bizim için büyük bir handikap. Çünkü tesislerimizin olduğu bölgede gerçekten fiziksel olarak böyle bir imkanımız var. Ancak bu İstanbul'da olması gerekir. Çünkü kullanıcı nüfusunun çoğunluğu İstanbul'da. Muhtemelen, muhtemelen biz iki bin on altı yılı içerisinde bu konuyu outsource yaparak dışarıdan bir kursla ya da bu konuda bir akademi, akademisyen bir grupla bu konuda bir Hero Eğitim Merkezi anlamında böyle bir proje çalışacağız. Bunun için de şu anda, e, İstanbul'da daha henüz daha yeni oldu aslında, daha, e, pazartesi günü bununla ilgili bir görüşme yaptık hatta. Sırf bunun için, sırf bu konu için. Diliyoruz böyle bir şey. Öneri de varsa dinlemek isteriz.